Aşağıda desteği var. Yukarıda sekiz ve sekiz elliye gitmek istiyor demişiz. O zaman öyle demişiz. Bakalım şişeye ne olmuş. sekiz lira bakın gitmiş dönmüş arkadaşlar. sekiz liraya gitmiş. Bakın sekiz lirayı görmüş, aşağı düşmüş bu hisse. Yani ilk hedefi gerçekleştirmiş. Hedefi gerçekleştirmiş aslında. sekiz ve sekiz elli arasında pek bir fark yok yani. sekiz ve sekiz elli. Yani gitmek istediği yer burasıymış arkadaşlar bu hissenin. Ne zaman bakmışız? yirmi dokuz Eylül'de bakmışız en son. Şimdi aşağının önlemini almak gerekiyormuş. Aşağısına da altı lira yazmışız. Zaten altı doksan bakın şu anda. altıyı görmüş mü? altı yetmişi görmüş. altıyı hala görmemiş. Tepki yükselişi olabilir bu. Tekrar aşağı gelebilir. Yani bunun desteği şurası. Bak burası kaç? altı elli beş. Spekülatif olarak altıya kadar da gelebilir. Ondan sonra yeni hedefine gidecek bu hisse. Şurası kaç? altı otuz. altı otuz görünüyor. Ee, aslında şuradaki desteği buraya kadar bence altı duruyor. Bak burada altılar duruyor. altı yirmi falan görünüyor şu anda. Hani altı olmasın altı olsun. altı yirmi olmasın altı olsun gibi bir durum var. Ee, ya da altı yirmi altı arası diyebiliriz. Bir bakalım, tamam, şişeyi bir değerlendirelim. Arkadaşlar şişe söylemiş olduğumuz hedefe gitmiş. Geri çekilmesini yapmış. Ee, aşağıda gelebileceği seviyesi varmış. Onu da söylemişiz. Ee, şimdi bundan sonra ne olur? Ona bakalım. sekiz sekiz elli hedefi vermişiz. Tekrar o hedefe mi gidecek yoksa? Evet, şişe güzel destek yapmış burada ya. Endeks yükseldi ya. Endeks yükseldi herhalde destek yapmış. Bir bakayım şu şişeyi doğru mu girdik biz? Şişe cam tamam. Birleşti değil mi camlar? Camlar birleşti. Camlar birleşti. Hisseler azaldı. En azından <laughs> o kadar hisseye bakmayacağız. Yani bazı hisseler diskalifiye oldu. Yetiştiremiyorduk zaten hisselere bakmaktan. Şimdi arkadaşlar şişenin burada desteği var güzel. Bakın burada destekte. Burada destekte. Görüyor musunuz? Ee, burada kötü seviyesi var ama burası şimdi bu endekste konuşmak doğru olmaz. Burası e, trendiymiş burası bunun. Şimdi bu hissenin arkadaşlar burada güzel alıcı baskısına maruz kalabileceği bir yer varmış. Orası da şurası. Şurası ve burası. Burada alıcı baskısına maruz kalmış herhalde, alım yemiş ama e, bir bakalım performansı falan iyi değilse hala aşağıyı yazmak lazım buna. Burası ve şuraya kadar kayabilir. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar şişenin şurada trendi var. Ben onu çizsem daha iyi olur. Daha anlaşılır olur. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Böyle bir trendi var.
Şurada. İleride yükselişi var, tekrar yapacak. Şimdi düzeltmesini yapmış. İlk hedefi görmüş. İlk hedefi görmüş. İlk senaryo gerçekleşmiş. Yani birinci bölüm. Dizinin birinci bölümü bitmiş. İkinci bölümü başlayacak. Şimdi birinci bölümü sekiz liraymış. Orayı yapmış. sekiz sekiz elli civarı demişiz. Yapmış. Yani e, şimdi geri dönmüş. E, şimdi tekrar destek yapıyor. İşte bu destek şuraya kadar gelebilir diyor. Biraz daha kayabilir. E, kaç kayabilir? Ona bir bakalım. Şimdi performans var mı? Ona bir bakalım önce. Ya performans var da. Yine de aşağının önlemi alınsa fena olmaz. Tekrar bir düzeltme yapıp tekrar bir dip gösterebilirler. Yani şişenin durumu şu arkadaşlar. İleride gidebileceği hedefi var mı? Var. Var. Görünüyor. Endeks ileride iyi olacak zaten arkadaşlar. Hisselerin çoğunda yukarıda hedefler görünüyor. Var. Endeks iyi olacak. Şimdi yüzde altıya kadar görünüyor şu anda. E, trend yükselişte olduğu için belki o altı lira destek seviyesi biraz yükselmiş olabilir. E, yüzde altıya kadar önlem alıp daha sonra arkadaşlar yukarıda yüzde yirmi ve yüzde kaça kadar ona bakacağız. altı liraya kadar önlem alıp bakın altı liraya kadar dedik değil mi? Bir saniye ekran değişti ya. Şuna bir endeks bazında bir daha bakalım. Olay belli. Şişede olay belli. Şişe zaten şey bir hisse arkadaşlar. Yani grafiği falan çok temiz. Nokta atışı analiz yapıyoruz bunlara. Burada hedef görmüş işte. Evet. E, konumuza geçelim tekrar. Konumuza geçelim. Şişenin arkadaşlar şimdi e, yüzde altı aşağısı var. İleride bekleyene, sabredene biraz zaman isteyebilir. Performans yok hissede şu anda. Yani performans var da öyle yeterli bir performans yok. Ee, ama belli de olmaz. Endeks iyi olursa farklı durum olabilir. Ama bence yüzde altıya kadar önlem alınıp daha sonra yukarıda yüzde yirmi ve yüzde kırkı beklenebilir arkadaşlar. Yani şişede şöyle bir durum olabilir. Yani direkt gitmeyebilir. Buralarda oyalanabilir, öyle gidebilir gibi bir durumu var. Ama e, nitekim bu yani. Olay bu yani. Fazla bir şeye de kurcalamaya gerek yok. yüzde yirmi ve yüzde kırka kadar yükselişi var şişenin. yüzde altıda da aşağıda gelebileceği seviyesi var. Olay bu.
Yani konu belli. Şimdi yüzde altı nereye denk geliyor oraya bir bakalım. Bakın dediğim yerlere geliyor. Yani altı kırklar filan. altı kırk, altı otuz beş, altı kırk. Yani spekülatif altı otuz filan olabilir. Yani şimdi şöyle çizelim. Şimdi şurada bir direnci var ya arkadaşlar, şurada. Şurası var ya. Bir de burası var işte. Bir de şurası var. Artık burası ne verirse. Allah ne verdiyse. İşte dediğim yer desteğe geliyor. Ee, yani şişenin arkadaşlar e, şuraya kadar önlem alınması lazım işte. Artık orası ne verirse bir saniye. Yani altılar demişim de arkadaşlar belki altı yirmi olabilir. Aynı ya, aynı, değişen bir şey yok. Yani altı elli ve belki altı elliden döner. Belki altı, altılara kadar önlem almak lazım. Yani altı elli ve altı o şekilde diyelim. altı elli ve onun altı. Evet. Yani şişe durum bu arkadaşlar. Başka bir şey görünmüyor. altı elli sanki görünüyor da altıya kadar da önlem alınsa fena olmaz. altı elli ve altıya kadar gelebileceği seviyesi var. Hani kötü seviyesi de altı. Endeks kaynaklı olur. Ani bir haber gelir. Bir geri çekilme olur. Oraya kadar gelebileceği seviyesi var. Daha sonra ne dedik? yüzde yirmi ve yüzde kırka kadar yükselişi var. yüzde yirmi nereye denk geliyor? Ee, yüzde yirmi sekiz otuz, sekiz otuz. İşte dediğim yerler sekiz elli demiştim ya. sekiz otuz görünüyor şu anda. yüzde kırkta e, kaç görünüyor? dokuz, dokuz yetmiş. sekiz otuz ve dokuz yetmiş. Niye arkadaşlar? Onun da bilgisini aktarayım size. sekiz otuz ve dokuz yetmiş. sekiz otuz ve dokuz yetmişler görünüyor. O civarlar yani sekiz otuz ve dokuz yetmiş ilerideki hedefleri. Şimdi niye bu şekilde arkadaşlar? Şişe niye yükseliyor? Çünkü şişe birleşti biliyorsunuz. Bazı hisseler e, yükselişlerini yapmadan şişeyle birleştiler. Yani birçok arkadaşımıza Denizli Cam örneği gibi. Yani zarar ettirdi. Yani e, rüçhanlı yüksekten alıp hisseye geçtikleri zaman e, zarar ettiler. E, üçte birini aldılar herhalde. Değil mi? Üçün birini aldılar yani öyle söyleyelim. Yani öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Zarar ettiler arkadaşlar. Dolayısıyla e, primini şimdi şişede yapacak tekrar ama biraz zamana ihtiyaç var. Yani o primsiz hisseler o primi şişede yapacak. Şişeye geçtikten sonra yapacak. İşte Denizli Cam örneğindeki gibi. E, ondan dolayı da bu yükseliş söz konusu olma ihtimali zaten o da teyit ediyor yani. Yani şişenin altı elli ve altı liraya kadar destek seviyeleri var. Ee, yukarıda görmek istediği direnç seviyeleri sekiz otuz ve dokuz yetmiş. Yani direnç seviyelerinde kastım şişenin gitmek istediği hedef. Zaman isteyebilir biraz. İstemeyebilir. Belli olmaz yani. O iş belli olmaz. Alacaksın. Yatırımcı gibi bekleyeceksin. Yani bu çok uzun bir vade olacağını zannetmiyorum da işte kısa vade olabilir ya da orta vade olabilir. Yani gitmek istediği hedefler bunlar. Ne oluyor arada? İşte sekiz otuza geliyor, düzeltme yapıyor. İşte orada bir zaman kaybı oluyor. Tekrar dokuz yetmişe gidiyor, düzeltme yapıyor filan. Bu tip durumlar olabiliyor. O da işte zaman süre zarfı uzuyor. Ee, yani durum bu. Durum bu. Şişe güzel. altı elli ve altıya kadar önlem alınması şartıyla güzel. Evet.
Ee, şimdi şişe bu şekilde. Başka bir hisse bakalım isterseniz. yüzde doksan başarımız devam ediyor arkadaşlar. Her şey dediğimiz gibi oluyor. Şişeye sekiz lira demişiz. sekiz ve sekiz elli yazmışız da orada bir şaibe varmış. sekiz liradan dönmüş arkadaşlar. Evet. Söylediğim zaman da zaten o hisse çok çok aşağılardaydı. Hedefi orasıydı. Gitmiş yani. Maşallah diyelim. Yani on bin abonemiz var ama hak ediyoruz yani. Hak ettiğimi düşünüyorum. Ama like'lar çok az. Like'ları biraz arttıralım arkadaşlar. Evet. Şunu bir iki yüz yapalım. Olmuş iki yüz maşallah. Oo, yapalım yapalım. Arttıralım arkadaşlar. Bir rekor kıralım. Bence bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çok başarılıyız biz ya. Daha faydalı bir bilmiyorum var mı yani? Daha faydasını gördüğünüz video yapanlar da. Ben hiç böyle görmedim bu kadar nokta atışı bilgi veren vesaire. Görmedim yani. Bilmiyorum. Bu kadar rakam verip de dediği yerlere giden. Hep çiziyorlar indikatörler bilmem ne, grafiği falan göremiyorsun bile. Ee, not alma falan zaten yok. Bir hesap kitap zaten yok. Ee, bilmiyorum. Varsa da ben bilmiyorum yani. Vardır. Çünkü herkesin emeğine saygı duymak lazım.